Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dego Finance'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Dego'nun internet sitesindeyiz şu anda arkadaşlar. Şuradan e, videoyu duraklatarak amacını yapmaya çalıştığını, e, profilini, Dego'nun özetini e, şuradan görebilirsiniz. Aşağıda da e, ortak işte listeli olduğu borsalar vesaire var arkadaşlar. CoinMarketCap tarafına geçecek olursak Dego'da e, her zaman için biz ne diyoruz? Dego diğer coinlere nazaran bir sıfır, iki sıfır hatta üç sıfır önde. Neden? Projeyi zaten beğeniyoruz arkadaşlar. Bir de Dego'da dolaşan arzın, maksimum arzın, maksimum arzın sınırlı, dolaşan arzın şu an için piyasada işlem gören arzın da az olması e, Dego'yu cüzdanlarda tutabilmek için, tutmak için cazip geliyor yatırımcıya. Ancak e, henüz bir e, hacimlenme yakalayamıyor arkadaşlar. Bu da şirketin işte haber yapamayışından dolayı veya işte haberi yapmayaş-, yapmayışından dolayı, yeni atılımlarda, yeni girişimlerde bulunmayışından dolayı e, kaynaklanan bir durum, fiyatlanamaması. Çünkü haber akışı olsa, e, yeni haberler gelse, yeni listelemeler vesaire gelse, yeni ortaklıklar gelse arkadaşlar ne olur? Dego'da bir popülerlik olur ve şu arz sayısına oranla gerçekten güzel fiyatlanmalar yakalayabilir. E, maksimum arzı yirmi bir milyon adet sadece arkadaşlar. Yani sınırlı, yirmi bir milyon adet de sınırlı. Toplam arzı sekiz milyon altı yüz yedi bin üç yüz seksen üç adet. Yani gerçekten çok düşük bir rakam. Dolaşımdaki arzı da toplam arzıyla eşit. Yani maksimum arzın yüzde kırk biri şu anda e, piyasada işlem görüyor arkadaşlar. Ve e, sürülse sürülse bir yüzde elli dokuz daha arz sürülecek piyasaya, yani ortalama işte on iki buçuk on üç milyon daha arz sürülecek piyasaya. Sonrasında Dego'nun e, daha sürülecek bir arzı da kalmayacak ki zaten yirmi bir milyon adet arz da gerçekten çok düşük. Yani düşük arz bir coin ne kadar e, adet olarak piyasada azsa o kadar kıymetlidir. Fiyatlanma potansiyeli de o kadar yüksektir ve kesinlikle sepetlerde yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. E, küçük miktarlarda da olsa, büyük miktarda da olsa sepetin bir kenarında Degofinance olmalı ki e, bu arz, bu adet sayısına oranla baktığımız zaman gerçekten güzel yaka-, yükselişler yakalama potansiyeli var. Yani olabilecek hacimlenmelerle birlikte bin dolar, bin beş yüz dolar, iki bin dolar, üç bin dolar, beş bin dolar kesinlikle Dego Finance'da hayal değil. Sadece güzel sağlam atılımlar, sağlam ortaklıklar gerekiyor. Güzel haber pompalaması yapılması gerekiyor piyasaya arkadaşlar. Dego'nun market sıralaması da altı yüz sekseninci sırada. Bugün güzel bir yükseliş geldi. E, hacim son yirmi dört saatlik hacim yüzde beş yüz yetmiş yedi, hatta birazcık daha fazlaydı, işte düştü. E, yüzde beş yüz yetmiş yedi artış gösterdi arkadaşlar. E, gün içerisinde şurada bizim bir direncimiz var. Dirence kadar da bir iğne geldi. iki dolar altmış altı sent seviyesinde, seviyesine kadar. Güncel fiyatı şu anda bir dolar doksan beş sent seviyesinde. Kapanışı eğer bir dolar yetmiş yedi sent altında yaparsa arkadaşlar şu boş bir yükseliş olur. Yani şuradan maliyetlenenler, orta Bollinger seviyelerinden maliyetlenenler veya şurayı bir destek yapmış Dego. Buraya da biz bir destek atalım. Günlük bazda arkadaşlar şöyle. Şu, tam olarak şurası. Çünkü burayı bir, iki, üç, dört, beş defa denemiş. E, kıramamış. bir dolar on dokuz sentten maliyetlenenler şuralardan, şuralardan satabildilerse eğer yüzde yüzlük bir kazanç sağlamışlar. Onları da tebrik ediyoruz ki biz geçen hafta da çektik Dego, bir ay önce de çektik, iki ay önce de çektik Dego videosu. Kesinlikle sepetlerde bulundurulması gerektiğini söylemiştik. E eğer zaten bu dip seviyelerden alabilenler varsa çok şanslılar. Sermayelerini ikiye katladılar bile. Ancak e, yükseliş devam edecek mi? E, yükselişin devam edeceğini düşünmüyorum. Çünkü piyasada hala negatiflik devam ediyor. B T C'de hala geri çekilme beklentimiz var arkadaşlar. Bu geri çekilme beklentimiz devam ederken Dego olsun, diğer coinler olsun, yani böyle ara ara yükselişler gelir ancak e, piyasa hala geri çekilmeye odaklı. Yani bunu göz önünde bulundurarak yatırımlarınızı yapın. E, bu seviyeden Dego Finance alınır mı? Bu seviyeden ben almam. Nereden alırım? iki dolar on sekiz sente tekrar yükseliş gelir. Kapanış iki dolar on sekiz sent seviyesi üzerinde olur. Buradan bir miktar maliyetlenirim. Ancak geri çekilmeyi yine göz önünde bulundururum. Olabilecek geri çekilmede üzerine ekleme yaparım veya izlerim. bir dolar on dokuz sent seviyesine bir geri çekilme gelir. Buradan güzel bir maliyetlenme yaparım. Beklerim. E, kırar. Aşağı yönlü bir hareket gelir seksen dört sent seviyesine doğru. Buradan sağlam bir ekleme yapar. Sonra orta uzun vade beklerim. Yani bir gün, iki gün, on gün, bir ay değil, altı ay, yedi ay, gerekirse bir sene e, elimde tutarım. Ki böyle bir bekleyiş yaparsam eğer orta uzun vadede minimum gidebileceği seviye yirmi dolar.
Gireceğimiz boğa mega rally göz önünde bulundurduğumuz zaman ve haber akışıyla birlikte, hacimlenmeyle birlikte minimum yüz yüz elli dolar seviyelerini görürüz. E, gele, ha, haber akışı gelirse, Dego'da olumlu güzel haberler gelirse minimum bin dolara da yükselir, bin beş yüz dolara da yükselir, iki bin dolara da yükselir. Çünkü o potansiyel var arkadaşlar Dego Finance'da. Yani birden patlatabilirler bu coin'i. Ancak yatırımcısının gerçekten çok fazla sabırlı olması gerekiyor. Onun dışında Degofinance için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.